Merhaba değerli dostlar, yayınımıza hoş geldiniz. Süper bir telefonla karşınızdayız değerli dostlarım. OnePlus durmuyor, durulmuyor. OnePlus'ın bu hafta yanılmıyorsam 9. videosu olarak bu videoyu yükleyeceğiz inşallah. Çok iyi ilerliyor OnePlus, telefonlar üretmekte durmuyor. Sürekli yeni telefon üretiyor. Sürekli yeni telefon üretiyor. Telefonlar alana ben daha yeni bunu aldım, yenisi çıktı, ben ne yapayım bu telefon diye düşündürten bir marka olmaya başladı. OnePlus Nord CE 5G modeliyle karşınızdayız değerli dostlarım. Özelliklerinden biraz bahsedecek olursak. Telefonumuz 6.43 inçlik bir AMOLED panele sahip. Yani ekran büyüklüğü 6.43 iken paneli ise AMOLED ve 1080x2400 piksellik, yani Full HD Plus çözünürlüğe sahip. Bu da yetmiyor. Ekran piksel yoğunluğuna baktığımızda 409 ppi'ye kadar ekran piksel yoğunluğu çıkıyor. Ve telefonumuz oyunlar için gayet iyi. Neden? Çünkü 90 Hz'lik bir ekran tazeleme oranı bizlere sunuyor. 16 milyon renk sayısına sahip olan telefonumuz %84'e 97'lik bir ekran gövde oranı da bizlere sunmuş durumda. Fluid AMOLED özelliğini kullanan bu telefonumuz ekran içine gömülü olarak bir ön kamera geliyor ve sürekli açık ekran, Always on Display dediğimiz olay bulunuyor. Zaten sürekli açık ekran sadece AMOLED ekranda çalışıyor. Neden? Çünkü AMOLED ekran sadece yazının olduğu şeyleri, ışıklarını yakıp diğer tarafları ışıklarını söndürebiliyor. Yani siyah rengi pikselleri kapatarak, piksellerin ışık vermesini engelleyerek elde ederken bu LCD paneller direkt siyah ışık vermeye çalışıyorlar. Ondan dolayı farkı o. Ondan dolayı onun LCD IPS ekranlar çok şarj yerken AMOLED'ler yemiyor. Neden? Çünkü söndürüyor zaten, siyah oluyor. Diğerleri siyah rengi yakmak gerekiyor. Ondan çok şarj yiyorlar. Bu telefonumuzda da Always on Display, sürekli açık ekranda sürekli saat gözüküyor ama sadece o saatin bulunduğu çizginin ışıkları yanıyor. Diğerleri sönük olduğu için uzun süre bu yakabiliyor ve gerçekten güzel, hoş gözüküyor. Batarya kapasitesi 4500 miliamperlik bir batarya bulunan bu telefonumuz USB Type-C ile şarj oluyor. Hızlı şarj konusunda süper ya. 30 wattlık bir hızlı şarj sunuyor. Gayet ideal. Çok iyi değil, ideal bir hızlı şarj seçeneği sunuyor.
Telefonumuzun chipsetine baktığımızda Qualcomm Snapdragon 730G versiyonu bulunuyor. Ben G versiyonlarını her zaman tebrik ediyorum. Çünkü G versiyonları gayet iyi. 750G'den de güç alışı gayet iyi. 2.2 GHz'den CPU frekansını çalıştıran bu telefonumuz 8 çekirdekten oluşuyor ve 2 tane 2.2 GHz'lik ARM Cortex A77'den yani Kryo 570'e denk gelen bir işlemciden güç alırken 6 tane 1.8 GHz'lik ARM Cortex A55'ten güç alıyor. 64 bitlik yapısıyla gelen telefonumuz grafik işlemci kısmında da yine Adreno 619'u kullanıyor. LPDDR4X'ten RAM tipinden güç alan telefonumuz 128 GB'lık bir UFS 2.1'den güç alıyor. Değerli dostlarım, diğer RAM bellek seçeneklerine baktığımızda 6, 8, 12 GB RAM seçeneği sunan telefonumuz hafıza konusunda 128 GB ve 256 GB olarak iki tane RAM dahil depolama biçimi bizlere sunuyor. Kamera kısmına biraz gelelim. Kamera kısmında 64 megapiksellik bir kamera yer alıyor. Portre modu, PDF, CDAF ve PDF ortak, yani hibrit otomatik odaklama dediğimiz. Otomatik odaklama bir de hibriti var. PDF artı CDAF. Bu da yeni bir özellik değerli dostlar. Yani hem PDF var bunda hem PDF artı CDAF var. Bu da çok güzel bir özellik. Hibrit otomatik odaklama özelliği bu telefonda mevcut. Yapay zeka, sahne algılama özellikleri mevcut. Otomatik odaklama, panorama gibi özellikleri de mevcut iken ana kameramızda 6 elementli lensten güç alıyor. Ve devamında 260 2160p'lik Ultra HD video kayıt çözünürlüğüne sahip telefonumuz diyafram açıklığı 1.79 f diyafram derinliğine sahip. Video FPS değerimize baktığımızda 30 FPS'e kadar çıkabiliyorken ağır çekimde de 1080p'de 120 FPS'e kadar çekebiliyor. İkinci arka kameramız değerli dostlar ekstra geniş açı sunuyor ve 119 dereceye kadar fotoğraf çekebilmemizi yarayan 2.25 f diyafram derinliğine sahip 8 megapiksellik bir kamera yer alıyor. Bu telefonumuzda 3. kameradan mevcut. 3. kamerası 2 megapiksellik 2.4 f diyafram derinliğinde 1080p videolar kaydetmemize yarayan bir kamera bulunduruyor. Ön kamerasına baktığımızda 16 megapiksellik bir ön kamerası bulunuyor. Selfie kamerası, öz çekim kamerası. 1080p videolar 60 FPS değerinde bizlere sunuyor. 60 FPS. Ön kamera diyaframı ise 2.45'te durmuş durumda. Portre modu, HDR, sanal flash, dijital görüntü sabitleyici gibi özellikleri olan telefonumuz sensör boyutu IMX471.
1 mikrometre piksel. Değerli dostlarım, telefonumuzun boyuna gelelim. Uzunluğu ise bayağı uzun. 159.2 milimlik bir uzunluğu. 100 değil tabi, 73.5 milimlik genişliği. 7.9 milimlikte bir kalınlığı bulunan telefonumuz 170 gramlık bir ağırlığı bulunuyor. Gümüş, siyah, mavi gibi renk seçenekleriyle gelen telefonumuz 2G, 3G, 4G, 4.5G ve 5G'yi de destekliyor değerli dostlarım. Ses çıkışı 3.5 milimlik kulaklık çıkışından sağlanıyorken telefonumuz Wi-Fi 5'i kullanıyor. Dual Band Wi-Fi Hotspot gibi özellikleri bulunurken NFC özelliğini de eklemişler ama ve lakin kızılötesi yok bu telefonda. Bluetooth versiyonu ise yine 5.1 AAC, aptX, LDAC ve aptX HD gibi Bluetooth özellikleri bulunuyor bu telefonumuzda. Devamında değerli dostlarım, telefonumuz özellikleri bitmek bilmiyor. 2.0 USB Type-C ile kullanan telefonumuz nano SIM'i kullanıyor. 3G görüntülü şebekeyle arayabilirken jiroskop, pusula, yakınlık sensörü, ortam ışığı sensörü, ivme ölçer ve sensör core olarak sensörleri bulunurken parmak izi ise ekrana gömülü halde geliyor. Karanlık mod ve yüz algılama gibi özelliklerde bulunan telefonumuz tasarımı da gayet şık, şu an görüyorsunuz. Çok süper bir şekilde duruyor. Değerli dostlarım, ön tarafta geldiklerinde şu an fotoğraf, ön tarafın fotoğrafı gelsin. Ön taraf gerçekten çok hoşken arka tarafta bir o kadar iyi. Arka tarafta zaten dümdüz renkler. Ben bu yeşil mavi karışımı olan, açık mavi mi oluyor, açık yeşil mi oluyor? O renk çok hoşuma gidiyor değerli dostlarım. Arka taraftaki renk gayet iyi. Ön tarafta da zaten çerçevesi bir tasarım. Çerçevesi tasarımlara bayılırım. Ve gerçekten çok iyi işler başarıyor OnePlus Nord CE. Bu videodan sonra değerli dostlar OnePlus Nord LE gelecek. O da dünyada bir tane üretildi. Onu da tanıtacağız. Değerli dostlar, yayınımıza geldiğiniz için hepiniz gerçekten çok mutlu oldum. Bir de bir videoyu beğenirseniz ve kanalımıza da abone olursanız çok sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere.